Merhaba, iyi haftalar diliyorum. 1 dolar TL analiziyle daha karşınızdayım. Dolarda bu hafta Merkez Bankası faiz kararına odaklanacağız. Tabi salı günü de Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları olacak. Bu tam kapanma olacak mı olmayacak mı diye, yani gündem yoğun olacak. Fakat en azından şunu rahat atlattık. Hafta sonu bir şey olmadı. Bir gerginlik olmadı, bir açıklama olmadı. Herhangi bir şekilde ülke gündemini etkileyecek bir durumla karşı karşıya kalmadık. Yani ekonomik verilerle ve Merkez Bankası kararıyla baş başa kaldığımız bir haftaya başlamış olduk. Sakin olmamız, siyasi gerginliğin azalmış olması en azından pozitif gelişmeler olarak sayabileceğimiz noktalar. Bir diğer tabii gelişmede ne olacaktır? Merkez Bankası faiz kararından sonra ülke gündeminde ve ekonomideki etkilerini tartışacağız. O da Perşembe günü tabii takip edeceğimiz bir durum olacak. Şimdi dolar TL'de 8 TL en önemli nokta. Bu hafta içerisinde 8 TL ile 8.28 arasında Merkez Bankası'nın faiz kararını bekleriz. Yani aralık geniş gibi gelebilir ama maalesef ülkenin durumu bu şekilde. Peki 8 TL'nin altına gelmemiz için ne gerekiyordu onu hatırlayalım. Tabii Merkez Bankası'nın faizi en azından basit bir artırım bile yeterli olacağını düşünüyorum. Yani niyet belirtmek açısından, fakat bunu yapabilirler mi diye düşünmek lazım. Şu anki yönetimin yapmasının biraz zor olduğunu ama yaparsa da pozitif yansımalarda 8 TL'nin altında 7.80'lere kadar bir gevşeme sağlayabilecek pozitif bir yön olacaktır. Ama bu dolar almak isteyenler açısından fırsat olacaktır. Unutmayalım. Yani dolarda bir düşüş trendi başlıyor mantığı yok. Genel olarak dolarda düşüş trendi başlayabilecek bir ortam yok. Çünkü yabancılar Türk borsasından çıktığı gibi aynı zamanda daha önce Naci Ağbal'la birlikte en azından hazine kağıtlarına yaptıkları yatırımlardan da çıkıyorlar. Yani yabancı o yapılan hatayı affetmiyor ve çıkmaya devam ediyor. Sonuç bu. Merkez Bankası şu anda ne yaparsa yapsın en azından piyasayı tatmin bile etse sonrasında çıkışlar devam edecektir. Dolardaki düşüşte yatırımcı açısından, yani yurt içi yerleşikler ve Türkiye'deki dolara ve altına yatırım yapanlar açısından dolar için bir fırsat olacaktır gevşemesi. Yukarı yönde ne var? Her zaman için 8.55 var. Çünkü bir zirveyi geçtiğiniz zaman ancak yeni bir zirve arayışı olur. Şu anda 8.55 civarlarının zirve olduğunu biliyoruz. Burayı geçene kadar karşımızdaki engel 8.55 olacaktır. Orayı geçtikten sonra yeni bir zirve arayışına girecektir diye öngörümüzü sunabiliriz. Peki merkez faizi indirirse ne olur? Zaten burada en kritik durum oradan sonrası yangın yeri olur. Bunu da hepimiz de aşağı yukarı tahmin edebiliyoruz. Yani bunun için alim olmaya da gerek yok. Faizin inebilmesi için enflasyonun düşebilmesi lazım. Yani enflasyon henüz o seviyede değil. En azından sabit bırakacağı bir toplantı olacaktır diye basit bir tahminden gidiyoruz. Yani önümüzdeki süreçte faizi sabit tutacak. Enflasyon rakamları arttığında tabii ki Merkez Bankası sıkışmaya başlayacak. Bu ne demektir?
Faizi artırması gerekirken hala sabit bırakmaya devam ederse bu sefer dolar yeni zirve arayışını tabii ki o dönemden sonra sağlayacaktır diye söyleyelim. Şimdi detaylarına, destek direnç noktalarına bakmak için buyurun hep beraber grafiklere bakalım. Şimdi dolar TL tarafında tabii ki bu hafta uygulanabilecek strateji nasıl olabilir ona bakacağız. Öncelikle tabii buradaki 8.21'in üzerine geçemediğimizi görüyoruz. 8.21'in üzerine geçsek kendimizi 8.44'te bulacağız. Fakat genel anlamda burayı geçememek bizi şuraya kadar gevşetmeli. Yani 7.80'lere kadar gevşetmeli. Haftalıktaki desteğimizi tabii görüyorum. Yani bu bir plan içerisindeki stratejiyi anlatacağım. Öncelikle bu 7.80'e nasıl gelir? Tabii ki Merkez Bankası'nın ufak da olsa bir faiz artırımıyla gelir. Bunu yapabilir mi göreceğiz. Yani Perşembeye kadar izlemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Çok büyük bir hareket olmaması, yani şuradaki harekete de baktığınızda piyasada bu duygu içerisinde Merkez Bankası'nın faiz kararını gördükten sonra hareket edecektir ve bu trendi de buna göre belirleyecektir. Haftalıktaki duruma bakacağız ilk önce. Şimdi haftalıkta da zaten Merkez Bankası faiz kararına kadar bizim bir alanımız vardı. Şuradaki çizim grafikte de göreceksiniz. Buradaki alan içerisinde dar bantta tepe noktası 8.41'di, destekte 8 TL'ydi. Şu anda tepe noktası 8.33 civarında, yani şurası, destek noktası da bu hafta için 8 TL yine aynı şekilde devam ediyor. Burada bu konuyu uzatabilir mi derseniz, evet, şurada bayrak formasyonu olduğu için burada uzama şansı var. Yani birkaç hafta daha bu konu karşımıza tepe olarak olabilir. Hatta daha da daralabilen bir alan içerisine girebilir. Bunun olabilme koşulu nedir derseniz, tabii faizleri sabit bırakması. Yani herhangi bir hamle yapmaması bizi bu bandın içerisine gitgide daralan bir hale getirir. Hatta öyle bir hale gelir ki neredeyse dolar TL neden kımıldamıyor diye düşüneceğimiz dönem haline gelir. 8 TL burada önemli. Strateji ne dersiniz? Benim düşüncem en azından hafta içerisinde Merkez Bankası faiz kararı gelmeden eğer 8 TL'leri görüyorsak bilin ki yukarıdaki bir yukarıya satış hamlesi için bir fırsat yaratır. Ama faiz kararından sonra ve faiz kararını gördükten sonra buranın altına geliyorsa bu riski almam. Orada 7.80'i beklerim. Çünkü Merkez Bankası'nın faiz kararı piyasa olumlu görmüş demektir. Peki diyelim sabit bıraktı, ne olur? Bir süre daha bu aralıkta şu şekilde devam ederiz. Daralmaya devam eder ve sonrasında yeniden yukarı yönlü bir hareketin hazırlığı olduğunun işaretidir bu. Yani bu kadar daralması olumlu bir hamle demek değil, yukarıya gitmek için hazırlık ifadesi taşır. O da 8.80-8.90 civarları. Bunun için takip edeceğimiz destek noktası da 8 TL olarak karşımıza çıkacak. Şimdi benim kendi sistemimde önemli konulardan bir tanesi, hafta sonu özellikle bakın şuradaki destek noktasına yaklaşmış olması 8.07, bu önemli. Burada da tepe noktasını 8.55 göstermiş. Ama ondan önce burada 120 dakikalıkta bir yukarı yönlü hamle beklentisi yaratmış. Henüz bunun üzerinde tam kalıcılık sağlayamadı ama burada aşağıdaki destek noktasına gelirse, yani şuralara gelirse Görüldüğü noktaya gelirse yukarı yönlü hamle için denenebilir diyor bana. Yani sistem diyor ki gevşediği zaman dolar TL'de Merkez Bankası faiz kararına doğru yaklaştığı bir süreçte kar elde edebilirsin diyor. Yani böyle bir oyun sürecinde faiz kararı açıklanmadan. Açıklandıktan sonra tabii ki o stratejiyi ona göre belirlemek lazım. Karara göre belirlemek lazım ama şunu öngörüyorum ben az evvel de anlattım grafiklerde. Özellikle haftalığa tekrar çevireyim, oradan anlatayım. 8 TL'ye yaklaşırsa bu hafta yukarı yönlü bir deneme yapabilirim. Merkez Bankası faiz kararına kadar. Faiz kararından sonra 8 TL'ye geliyorsa orada hiç beklerim, izlerim. Sadece ne oluyor diye izlerim. Yani genel anlatım olarak baktığımızda eğer yukarı yönde dirence yaklaşıyorsa, burada 8.33'e yaklaşıyorsa yine bir hamle yapmam. Çünkü burada bir direnç noktamız var. Burayı geçip geçmeyeceğini görmemiz lazım. Çünkü bizi oyalayabilir. Görüldüğü gibi şuradaki aralık içerisinde en azından bir sonraki toplantıya kadar 4 hafta oyalayabilir. 4 hafta faizden kazanabileceğiniz bir paradan kaçmak gerekliliği gibi bir durum olur. Buna da gerek yok diye düşünüyorum. Yani bakacağız. Eğer Merkez Bankası faiz kararından önce 8 TL'ye gelirse yukarıda 8.30'lara doğru satabilmek için girme potansiyelim var. Ama onun için de Twitter'da zaten genel gün içerisindeki hamlelerde bildirim yapıyorum. Burada da 8.33'ü de geçmesini beklemiyorum. Merkez Bankası faiz kararına kadar diye tekrar edelim. Aynı saatlerde altın videosu da yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.